Evet Ataeli nokta com nokta tr izleyicileri, Mustafa Kemal Paşa'da Spor'da İbrahim Çavlı ile berabersiniz. Bugünkü durağımız futbol. İlçemizi Bursa ikinci Amatör Küme'de temsil edecek olan Selimiyespor idmanındayız. Yanımızda Selimiyespor Başkanı, futbol şubesi sorumlusu, her şeyi Kaan Sürgit var.
Teşekkürler abi, sağ olun. Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz. Adım Kaan, soyadım Sürgit. doksan doğumluyum. iki yıllık burada Kemalpaşa Uludağ Üniversitesi Mustafa Kemalpaşa Meslek Yüksekokulu mezunuyum. Pazarlama bölümü. Ondan sonra işletme bölümünü okudum. dört yıllık oradan tamamladım. Formasyonumu aldım. Şu anda da beş beden eğitimliliğini açıktan tamamlıyorum. dört yıllık devam ediyor şu an eğitimim. Hani hayatta durmak yok. Biz her zaman hep ileri diyoruz. Sporda da öyle. Uzun yıllar amatörde top oynadım. Çimen Spor'da uzun yıllar top oynadık. Bir dönem orada da Bayram Başkan vardı. Orada da bir dönem takım kurduk, oluşturduk. Olmadı, ayrıldık. Bir sezon sürdü. Ondan sonra askere gidip geldikten sonra evlendik. Yuvamızı da kurduk. Ondan sonra dedik ki futbola biraz ilgimiz zaten vardı. Yön verelim. Selimiyespor yaklaşık olarak on yıldır liglere katılmıyordu. Sağ olsun orada da Rami Başkan, Rami Ergü, Erol Pektes, Saadettin İnceman, onlarla görüştük. Dedik biz bu işe talibiz. Biz futbolu yaparız. E, biz ekibimizi de oluşturduk. Yönetimimizi kurduk. Sağ olsun arkadaşlar da iyi niyetle çalışıyorlar. Biz de geldik, takımı oluşturduk. Şu an çalışmalarımız devam ediyor. Futbolcu grubunu yakaladık. Güzel bir ekibimiz var. Teknik ekipte sağ olsun İsa Hoca. Uzun yıllar onda Selimiyespor'da emekleri var.
İsa Küpçü'ye.
İsa Küpçüler. Kendisi orada top oynamış olup şu anda hocalık görevine devam etmekte. Altyapıyı uzun zaman çalıştırmış. En son bildiğim kadarıyla yine bizden önce, yani A takım çıkmadan önce altyapıda devam ediyorlarmış. Şu an orası da durmuş durumda. Biz tabii bu durumdan biraz üzgünüz. Orayı da biraz hareketlendirip canlandırmak istiyoruz. Bizim tabii ki şu an ilk hedefimiz A takım. Şu an A takımı oluşturduk. Lig Allah'ın izniyle pazar günü başlıyor. İnşallah Karacabey Damla'yla maçımız var. Orada da güzel sonuç alıp döneriz. İlk hedefimiz şu an burası ama asıl hedefimiz altyapı. Biz istiyoruz yani Selimiyespor'da güzel bir ekip kurarsak, hocalarla görüşmeler yapıyoruz. Kendi ekibimizde, teknik ekibimizde Bahadır Sürgit var. Şu anda da takımı o çalıştırıyor. Sağ olsun. O da iyi niyetle çalışıyor. Biz altyapıyı oluşturabilirsek Selimiyespor'u tekrardan eski günlerine döndürmek istiyoruz. Ve hem altyapı hem yukarıda amatör kümelerde mücadele edip Selimiyespor'u en güzel şekilde temsil edeceğimizi düşünüyorum.
Kaan Sürgit'ciğim çok teşekkür ederim. İyi sezonlar diliyorum.
Sağ olun, teşekkürler. Geldiğiniz için ayağınıza sağlık abi.
Şimdi de yanımızda Selimiyespor Kulübü Teknik sorumlusu Bahadır Sürgit var. Hoş geldin.
Hoş geldiniz. Siz de hoş geldiniz öncelikle antrenmanımıza.
Bahadır'cığım, kendini bir tanıtır mısın?
Ben Bahadır Sürgit, Mustafa Kemalpaşa doğumluyum. bin dokuz yüz doksan iki doğumluyum. Senelerdir Kemalpaşa'nın, bütün Bursa Mustafa Kemalpaşa'nın bütün amatör kulüplerinde, öncelikle Kemalpaşa Spor'da başladım. Çimen Spor, Yala Şahin, Çırpan, bu kulüplerde oynadım. Daha sonra eğitimim için Karabük'te okudum. İmalat Mühendisliği mezunuyum. Daha sonra ikinci üniversitem olarak Balıkesir Beden Eğitimi ve Öğretmenliği mezunu oldum. Şu anda Selimiye Spor'da İsa Küpçer hocamla beraber teknik kadroyu devraldık. İsa hocamla beraber Selimiye Spor'da teknik sorumlusuyuz olarak çalışmaktayız. Amacımız Selimiye Spor uzun yıllardan beri girmiyordu liglere. Bir yapılanma içinde değil de Kaan Başkanımızla beraber böyle bir yapılanma hedefledik. Böyle bir kadro, genç bir kadroyuz. Kemalpaşa'nın hani e, topçularını, genç arkadaşlarımızı kazandırmak amacıyla bir oluşum yap. Hedefimiz hani kalıcı bir kulüp kurmak, altyapıya yönelmek, altyapıda gençlerimizi daha bir eğitim, spora yatkınlık, kötü alışkanlıklardan uzak tutma, e, daha çok sosyal sorumluluk gibi desteklemek amacıyla böyle bir oluşum içerisindeyiz.
Çok teşekkür ederim. Bu akşam konumuz futboldu. Selimiye Spor idmanındaydık. Bizi izlemeye devam edin. Hoşçakalın.
Ataeli.